Evet çocuklar merhaba. Bugün geometrik şekiller konusunu işliyoruz. Evet arkadaşlar, günlük hayatta gözümüzde gördüğümüz tüm katı cisimlerin bir şekli vardır değil mi? Ayrıca şunu da ifade edelim ki basketbol oyuncuları mesela geometri hocalarıyla çalışır. Bunu biliyor musunuz? Topun nasıl savunulacağı, duruş şekli, atış şekli, atış açısı, mesafe hesaplama, mesela bireysel alan kontrolü, adım atma prensibi, bunların tamamı geometriyle ilgilidir arkadaşlar. Bir de yapılan bir binanın iç ve dış bütün şekillerinin, konumunun, kat sayısının, çatısının, belki temelinin, direklerinin, duvarlarının, odaların bulunduğu yerlerin, kaç oda olacağının sayısının, ortak kullanım alanları, bunların hepsinin arkadaşlar geometriyle doğrudan alakası var. Bugün sizlerle bizler geometrik şekiller konusunu işliyoruz. Çocuklar 1. sınıfta geometrik şekilleri göreceğiz. Kare, dikdörtgen, üçgen ve çember. Bir de daireye değineceğiz. Ama siz 2. sınıfta bir de geometrik cisimleri göreceksiniz ki bunlar 3 boyutlu. Onlara biz bugün değinmeyeceğiz. Peki bugün neler öğrenmiş olacağız? Geometrik şekilleri tanıyabilme, geometrik şekillerin ismini söyleyebilme, geometrik şekilleri diğer şekillerden ayırabilme, geometrik şekillerin diğer şekillerden farkını söyleme hususlarını kavramış olacağız. Evet çocuklar, ilk geometrik şeklimiz kare. Şimdi görüntüde de gördüğünüz gibi karenin dört kenarı birbirine eşit ve dört de köşesi bulunan kapalı bir dörtgen şeklinde olduğunu görüyoruz. Çocuklar, burada en önemli husus bütün kenarları birbirine eşit olmak zorunda. Dört köşesi yani sivri noktaları olduğunu görüyorsunuz. Ve bu şekil kapalı bir şekil olmak zorunda. Sıradaki şeklimiz dikdörtgen. İki uzun, iki de kısa kenarı olmak üzere toplam yine dört kenarı vardır. Karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz çocuklar. Örneğin bu mektup zarfının iki kısa kenarı karşılıklı, iki uzun kenarı yine karşılıklı birbirlerine aynı uzunluktadır. Evet çocuklar, sıradaki geometrik şeklimiz üçgen. Adı üzerinde üçgen dediği için 3 tane kenarı, 3 tane de köşesi vardır.
Sizler de bu resimde üçgen olan şekilleri görebiliyorsunuz değil mi? Tekrar ifade edelim. Üçgen şekli de kapalı bir şekil olmak zorunda. Evet çocuklar. Peki daire ile ilgili bildiğimiz örnekler var mı? Burada bir basketbol topu görüyoruz. Bir güneş ve bir çalar saat. Şimdi çocuklar, daire ile ilgili en önemli bilgimiz hiç kenarı yoktur ve yuvarlaktır. Daireye benzer bir şeklimiz olan çember daireden ne farkı vardır peki? Evet çocuklar, daire şeklinin içi dolu olur, çember şeklinin ise bir tekerlek gibi, bir simit gibi ortası boş olur. Evet çocuklar, sıradaki örneğimizde yukarıdaki şekillerin hangisinde daire yoktur? İki şeklimizde daireyi görebiliyorsunuz. Kum saatinde daire vardır diyebilir miyiz? Evet. Sıradaki örneğimizde acaba hangi şekilde dikdörtgen vardır? İki şeklimizde dikdörtgen yokken not defterinde dikdörtgen şeklini görebiliyoruz çocuklar. Evet. Peki bu örneğimizde hangi şekilde üçgen yoktur? Piramitlerde mi? Zarfta mı? Yoksa zarımızda mı? Evet. Doğru bildiniz çocuklar. Zar şeklinde üçgen yok. Piramitlerde var. Mektup zarfımızda var. Ama zarlarda üçgen şekli yok. Sıradaki örneğimizde hangi şekilde kare var acaba çocuklar? Evet. En üstteki şeklimizde dikdörtgen gözüküyor. İki kısa kenarı, iki uzun kenarı olan şekilleri görüyorsunuz. En baştaki şeklimizde de karesel bölgeler görülüyor değil mi? Hem de birden fazla kare var. Kalp şeklindeki hediye paketinde ise kare ve dikdörtgen de gözükmüyor. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.